Merhabalar, ben Mert Ataç. Dumlupınar Üniversitesi Makine Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Girişimcilik Vakfı'nı bir arkadaşım sayesinde duydum. Kendisi bana bu programdan bahsetti. Ben de merak içinde araştırmaya başladım. Fellow programına başvurma motivasyonundan bahsetmek istiyorum sizlere. Ben insanların işleriyle hobilerini bir arada yürütmesi gerektiğini düşünüyorum. İnsanlar hobileriyle bir şeyler yaptığı zaman mutluluk oranı daha çok artıyor. Mutluluk oranı daha çok artarsa üretim artıyor. Benim en büyük hobilerimden birisi fotoğraf çekmek. Bunu ileride kurduğum işin içinde de bulundurmak istiyorum. Motivasyonuma gelecek olursak tak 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 tak. Ufak bir makine alaraktan elime bu işe hobi olarak başladım. Daha sonra ise kendimi geliştirdikçe değişik iş kapıları açıldı. Değişik yerlerden, firmalardan teklifler aldım. Gel bizde çalış. Ama ben markalaşmak istiyordum ve bu konuda da başarılı oldum. Çünkü her insanın bir potansiyeli vardır. Önemli olansa bu potansiyelin farkına varabilmek. Bazen riskler almak gerekir. Ben bana gelen teklifleri reddederek aslında risk aldım. Ama bu konuda gerçekten başarılı oldum ve kendi ekibimi kurmayı şu an planlıyorum. Ama bunun da ilerisi var ve ben bu yolda koşmak istiyorum. Bu yüzden Fellow programı tam aradığım gibi bir program. Varmak istediğimiz sonuç, varmak istediğimiz yol belki çok engebeli olabilir ya da yolları çok delik deşik. Ama o yola girdiğimizde lastiğimiz patlarsa değiştirmesini bilmeliyiz. O yüzden bir girişimcinin asla ve asla vazgeçmemesi gerekir. İnanıyorum ki bu konuda Girişimcilik Vakfı ile birlikte güzel adımlar atacağız.